Aa, Master'lar geliyor lan. Bayağı Master gelmiş. SA SA.
AS kardeşim full artı full try hard.
<laughs> Dur abi.
Full böyle bunu kesin kesin winlememiz lazım.
Bir nasılsın diyecektim abi, bir dur sakin.
Nasılsın deme, ben sana biraz şimdi ağır konuşacağım.
<laughs> Tamam.
Öyle seviyorlar çünkü ben sana kızıyormuşum arkadaşlar.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Halbuki ben Hansuo'yu çok seviyorum.
<laughs> Evet, o muhabbeti açayım o zaman burada.
Beraber ya açmaya gerek yok. Bana birkaç yorum geldi de sen niye Hans'a bağırıyorsun falan. O muhabbeti ben okurken Hansuo ile yatsı namazını falan kılıyorum onu okurken bu arada beraber.
Gerek var ya, saçma. Evet yani saçma. <laughs> Harbiden saçma.
<laughs> Yani ya biraz öyle olabiliyor. Ben call veriyorum jungle'ım hadi yapalım hadi edelim hırslı oynuyoruz falan. Yoksa Hansuo niye doğru girsin ki ben de öyle davransam. Ama her şey çok güzel arkadaşlar.
Hayır abi, sen niye benle giresin ki zaten? Yani demek ki bir şey oluşmuş. Bağ diyeyim. İyi anlaşıyoruz ki demek ki şeyiz yani.
Açtım sesini. Kapalıymış.
Güzeliz.
Easy easy.
Yoksa niye devam edelim ki seriye? Kaytarırım derim abi bugün işim var. Ya da sen kaytarırsın. Bir şey olur illa. Seni sevmesem niye YouTube'a peş peşe video atayım abi? 20 tane <laughs> video attım peş peşe.
Ya tabii canım ya.
<laughs> Elim çok soğuk.
Benim de çok soğuk da elmel dinlemem bu maç içinden geçeceğiz Hansum.
Yani Kerem abi bir geldi hiç oynatmadım ben. <laughs>
Ha biz video ben biraz bahsettim çektiğimiz videodan da birazcık iyiydik ya. Eğer ki bugün 4 win alırsak %90 win rate master'ız.
Sen master mı oluyorsun?
Ona göre oynayalım. Gözüm full açık artık böyle full oyuna odağım. Let's go bro.
Tamamdır abi. Abi tapın flash'ı yok bu arada.
Karşı jungle hakkında bir infomuz yok. Tahminimce top side'a gelebilir. Biraz dikkat edersen sevinirim. Yani red başladıysa şu an tam yürüyor olabilir. Çünkü bot da top da mid de bir şey yapamıyor early'de. Sadece Bel'Veth var. Early mid. Çok iyi grablar artı bir kamp sonra alt tut bir yerde kill bakarız.
Morde'ye dikkat et abi. Yani Diana çok rahat ölüyor Morde. Çok ağır GT'liyor.
Şimdi direkt başlıyorum ben direkt.
Tamam bir yürüdüm o hafta, ondan bir yürüdüm de.
Ya, okey. Onu tutsan şu an okeyiz ya.
Gelmez ki, anlamışlardır bence. Yürüyorum.
Bir can. Çok iyisin. Ah!
Aa bu niye ölmüyor lan hala?
Onu aldın. Alman lazım. Buraya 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 buraya.
Buna dönelim. Yavaş oyna abi. Hiç girmene gerek yok. Okey. Yani çok çok iyi.
Yo, W'm var diye girdim de.
Şimdi bunları da şey yapmamız gerekiyor ama abi hiç girmene gerek yok deyince akıl vermiş gibi olmuyor mu herhalde? Tanklarım istiyorsan.
Yok yok yok. İyisin. Ben orada W'ma ve yenilmezime güvendim yoksa.
Buna dive. Ben reset.
Şöyle yürüyorum. Ejder açıkta birazcık. Bilmiyorum. Ejder'e giderler mi?
Sal gitsin abi.
Şu an full clear da botun ölüp ejderi vermemiz biraz geriye düşürür.
Biraz ping atalım. Sonuçta onlar doğu değil.
Tam attım.
Ben iyice attım.
Yok bu garanti değil ya.
Çıksın geri. Yok. <laughs> Çıkacaksın lan. <laughs>
<laughs> Bir ihtimal yani. Şu an Bel'Veth normalde dümdüz bota tıklayıp ejder ya da bota kill bakması gerekiyordu normalde.
Güzel güzel. Bel'Veth nerede abi? Ha öyle, tamam. Okey okey. Ki ben buraya gitsem troll mü olur?
Sanırım öldüm abi de. Evet mecbur. Ama ben şeye gitmedi. Neyse gene tempoyu kaybetmemiş oldum en azından. Farmlara gideceğim. Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum dostlarım. Hesap.com.tr'den RP'lerinizi güvenli ve uygun bir fiyatta alabilirsiniz. Onun dışında da çekilişler bölümünden çekilişlere katılıp herhangi bir ödüle sahip olmaya hak kazanabilirsiniz dostlarım. Haydi videoya dönelim.
Abi ben mikrofon kapalıymış. Ya çok iyisin. <laughs> Şey dedim. Ya senin 3 kişiyi topa çekmen benim tempom için aşırı iyi oluyor. O yüzden her türlü çok iyiyiz.
Ona da baktım ya. Siz de ejderdesiniz diye de gittim. Bir de ekstradan...
Tabii tabii süper. Geldim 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 geldim.
Ya sen ne yapıyorsun kanka?
Ultim yok 8 saniye.
Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Bu da arkada.
Ha? Aldım onu. Hiçbir şeyim yok.
<laughs> İkimleri dojladım kaldı ya.
Çok iyisin. Let's go. Çok iyi çok iyi çok iyi.
<laughs> Eline sağlık abi. Ne yaptılar ki onlar?
Adamlar öyle olduğu için sıkıntı değil de gelebilir.
Akali nerede?
Burada burada.
Okey. Yürüyorum. Ultim var mı? Yok abi.
Gel gel.
İyi misin peki? Ona göre push up geleceğim.
İyiyim.
Tamam. Bence gerek yok ya.
Vurdum.
Aa!
Çaldı.
Adi herif.
Sıkıntı yok. Bir tane daha alsak okey.
Aa gördüm onu. Pat! Kafasına atladı. 10 numara. Keşke ölseydim ama ya. Şu an sıkıntı <laughs> canım.
Ha top lane iş mi? Pushlarız.
Yok Zilean ulti attı ya. En azından kalksaydım ya.
Ha görmedim.
Bu ne la kanka? Onu nasıl dojlamadı kanka çar?
Oğlum sen ikisini de aldın, kulenin altına soktun, yatırdın adamları, ne yapıyorsun? Akali de gelecek. Öyle onu kesip.
Oh! Ne satayım ya kanka.
Yani o orada sanırım çok fena şeyler olacaktı.
Abi tarihin en iyi plays'ini yaptım bak. Ben sana o kadar diyeyim. Abi.
Vallahi smite atacaktım, atmayayım dedim hani yani pardon ya.
<laughs>
Bu adamı da çalası geliyor ya. 0-5 objektif çalıyor ikidir.
Harbi adam 3 ulti attı, 2 tane çaldı ya.
Neden atladığımı sorsan cevaplayamıyorum ama.
<laughs> Ya ben olsam ben de atmam da garip işte. Denk gelmesi de zor.
Ya ne bileyim.
Ben yardırıyorum şu an abi. Beni bir saldılar. Bana bir gelmiyorlar. Anlamadım. Hoş geldin Belbet. Allah Allah öyle mi olmuş?
Yani flash'ımı sana bekletmeye çalışıyorum da. Ultim var değil mi? Yetişeceğim. Yetişeceğim, kaçsana sadece. Geldim. Hay anasını satayım, geldim.
Ya bir şey diyeceğim de abi ben güçlüyüm bayağı ya. Çıkışına bekliyorum. Tuttum anda. Okey, gel gel.
Komboyu yapamadım brom ya. Tam yapıyordum. Dedim yapmayayım. Orada da morde aldı sonra içeri.
Komboya ihtiyaç kalmadı dedik.
Sen ama fazla iyisin ondan.
Estağfurullah abi. Beraber oynadık. Eline sağlık abi. Gene kaç veriyor merak ettim sana. Ya bizim aramız açılacak çünkü bayağı ya. Ben promoted oldum. Kaçtım öncekinde? Bir bakayım hemen. 95'mişim.
24 puan almışsın. Ben 30 aldım.
24 evet. Sen 30 çok iyi. Mükemmel. <laughs>
<laughs> Bulacağız onları.
Yollarımız ayrılıyor abi. Sen master oldun. Biz Diamond'da kaldık.
Bu şeye benziyor.
Anlamadım.
Bir tane sahne var ya, Fast and Furious'ta mıydı? İkiye ayrılıyor yol arabalar.
He şey.
Kardeşim görüşürüz yakında.
<laughs> Tamam eline sağlık abi.
Senin de let's go.
Burundan da almıyorsunuz oğlum. Normali ağızdan alacaksın işte. Ağızdan da almayacaksın. Bardak da alma. Bardakta çok koku bırakıyor eğer şeyliyse, aromalıysa. Bir tane şundan al. Şöyle. Bundan bir tane al. İçine karıştır at işte. Zaten ölçekleri oluyor onların. <laughs> Ağızdan. <laughs> Kreatin saç döker mi? Kreatin saç dökülmesini hızlandırır. Sende dökülmeye yönelik bir sistem yoksa onu unut. Dökme diye bir muhabbeti yok. Ama zaten dökülecekse 30'da döküleceğini 20'de döker gibi ya da 25'te döker. O süreci hızlandırıyor. Mesela kanser varsa onları da tepkimesini hızlandırıyor diye biliyorum.
Senden güzel bir Azire şov bekliyorum.
Azir hiç sevmem biliyor musun abi?
Tavuk kızartma bekliyorum senden midde.
Çok kanserli uçar.
Karşı support duo bu arada jungle'la. O birazcık sıkıntı benim için.
Okey.
Beraber move attığını görebiliriz.
O Q tutsa takas çok iyiydi. Kule hitini yiyeceğimi biliyordum. Ama adamın can barı o kadar düşük ki bunu bu seviyede tutarsam çok rahatsız olacak. Bunu hedefliyorum ama şu an oluyor mu? Yok. Ucu ucuna yetmedi. Oha lan. Bu takaslar bizim için sanırım iyi dostlarım. Çok iyi. TP'si var. Bir tık sıkıntı. Ya şurada wave kalınca çok sıkıntı ya. Pushlayamıyorsun ki wave'i. Hani wave pushlamıyor bak. Minyon kaybede kaybede pushluyorum. Mecbur çünkü. Şunu kaybetsin abi. Flash 8. Eyvallah. Teşekkür ederim. Bak aklımdan çıkmıştı. Azir Flash 8 abi.
İstemiyorum. Flash'im yok.
Aynen. Flash yok. Bir de sanırım geçen sezon Challenger'ım neymiş herhalde.
Oğlum
Öyle bir info geldi chat.
bende biri var. Var mısın?
Yani yürüyorum bu taraftan.
Keşke flash bassaydın abi, biliyor musun?
Flash atamadım. Yo, auto atarken havada flash atacaktım. Da yanlışlıkla basamadım. Ya auto flash yapacaktım.
Anti anti hiç önemli değil. Hecarim benim lanetli çarım abi, haberin olsun. Ona göre oynarsan sevinirim. Ben Hecarim'e karşı bir kere bile win alamamışımdır desem abartı olmaz.
Okey. Ah, bu kill'i ona vermememiz lazım. Vermemem lazım. Ya auto atarken flash atabiliyorsun. Biliyorsundur bence onu.
Biliyorum biliyorum. Ben herkes değilim nasıl diyebilirim.
Burada. Gel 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 gel.
<laughs> Geliyorum. Totem yanlışlıkla doğru attım.
Ah. Bu kill çok önemliydi. Eline sağlık.
Yani kesinlikle.
Kim aldı? Ben mi aldım? Ben alamadım. Ben mi aldım?
Ben aldım double buff.
Yok şeyi. Benim smite'ım gitti.
Hı.
Adam aldı galiba da.
Ha. Anti.
Anlamadım. Kuşları. Elini alman çok iyi kill'i. Flash'ın da duruyor.
Güzel güzel, iyi yaptı. Fena değil.
Hecarim gelecek 5 saniye içinde arkanda. Kesin. Midi ben tutarım. Harbiden geldi.
Nice. Abi jungle görevini yaptım. Sen de mid'i farmlayarak görev değişimini anında yapan bu duo kim ya?
Tamam.
<laughs>
Oğlum base'ini ben bayağı geciktireceğim, haberin olsun. Bir tur daha.
Çok iyi abi. Ben jungle görevini yaparken senin mid görevini yapman mükemmel bir şey abi. Orayı pushla ya abi. Al al al.
Gelsene bunu kes.
Al al pushla direkt orayı.
Sen bota git, ben middeyim hala.
Ya burada fight atardık bu arada, ondan geldim de.
Ah geliyorum ya.
Evet, niye buraya gelmedin ya abi?
Yo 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 yo. Sen topside'ın dedin.
Atmayacağım. Ben top side'ım mı dedim.
Evet. Neredeler?
Tuttum ikisini.
Be kanka.
Aa, dedim. Çok iyi, çok iyi, çok çok iyi, çok iyi.
Eyvah.
10 numara, 10 numara. Onu da alalım mis gibi.
Ben mi tripteyim ya? Onu alacağım mı? E'm yok ki benim.
Alırız bence ya. Bir anlaşamadık orada abi de top mı dedim ben?
Allah Allah.
Yok mu sende ya? Alistar'a kaldı bir de.
Gir çık yapacaktım da yapamadım, neyse. Biraz fazla mid farmını aldım sadece de.
Yok hiç problem değil abi. Of! Oğlum script gibi dodge attık lan. Banlasalar haklılar bak, yemin ediyorum. Çarım titredi lan bildiğin.
Var mı bir şey buraya?
Oyalayın arıyorum. Aa geliyorum geliyorum. Ben uzatmadığını zannettim. Ultin kaç saniye?
Oynayacağız burayı ya.
Ultin kaç saniye abi?
15.
Tamam. Buna giriyorum yavaştan. Azir ulti yok bu arada.
Gir gir gir.
Aa.
Aa! 3 saniye. Onu kes gel sonra.
Buna kestim geliyorum.
Gel gel.
Geldim buradayım. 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 Azir ulti yok.
Tam karıştı ortalığı.
Azir ulti yok. Azir ulti yok. Bir saniye abi. Geç atmak istedim bilerek.
Hiç sıkıntı yok. Ben buna vurmak istemiyorum ama.
Ya bu ne ya?
Çok iyi lan.
Ben öldüm. Çok iyisin abi.
Bilerek baitliyordum orayı.
Alma ihtimali.
Var.
Evet.
Aa, çok vuruyor. Nashor mu almış? Yo. Okey okey.
Anti. Letalist tekliydi abi. Ben de kapıştı ya.
Ah, W bekliyordum. Bence çok NT burası ya.
Kamera niye eski yerinde ya? Diğeri daha mı güzeldi?
Hocam senin öyle bir şansın yok ya. Maalesef. Ciddi diyorum bak. Normalde olur da benim Q'lara bak. Al kanka asistini. Q atar diye atmadım da W direkt koydu. Birinci hortum ben kaçırdım da ikinci Q'yu adam Q atacak diye W Q atacak diye Q'da zıplatacağı yere attım. W atınca ileri gitti adam, ondan tutmadı.
Ama objektiflere gidiyorlar. Fark ettin mi bilmiyorum.
Ne yapayım? Bana şey yönlendir abi.
Gelmeye çalışsana pushlayıp.
Tamam.
Push'un varsa oynarız burayı.
Burayı da yardırabilirim. İkinci kule.
Aa, yar bilmiyorum artık, sen karar al. Şu an anlamadım.
Oraya gelemem çünkü şu an çok uzadı.
Burası iyi. Sen pushlasana, ben burayı okeyledim ya. Okey. 2-2 artı kule. O kuleyi kesin al, şu an bomboşsun. Çok güçlüyüz alırsan. Çok iyi.
10 numara. Q bozuluyor galiba. Ben de Hecarim'e karşı hiç win alamadım.
12 level bu adam hep bir önde, haberin olsun.
Ama şu an yanımda iyi bir jungle var. Normalde jungle'da iletişimim yok ya, bak Hecarim gene iyi skorlu.
Bunu bait.
Bir arada oyunu kazanmadık bir de, o da sıkıntı. Bota move atıyorum. Bura win bu arada direkt.
Tamam, burayı direkt oynayacağız. Direkt bak, adam saldı zaten.
Direkt gir, direkt gir. Saldılar. Aynen.
Okey.
Aynen saldı. Tamam. Ornn'un TP'si var. Buraya bakabilir.
Ha, gerekirse atar TP. İyiyiz şu an.
Evet 10 numara şu an. Mis gibi.
Ya 3. ejder bu çok önemli bizim için. Bir anda comeback atabilir diye düşünüyorum. Hecarim çok deli oluyor. Geçen geldi de. Burada biri var.
Ben yardırıyorum bu arada. Kimsenin olduğunu düşünmüyorum.
Tabii ki. Hecarim'in arkası sürekli 3-5 kişi oluyor bu arada. Yardırsana.
Bir tane Draven geldi. Gidiyorum ben. Bugün herhalde.
Draven'ın flash'i yok. Çok önemli değil ama söyleyeyim yine de. Aa, gülleri bırakmayacağım bu sefer.
Güller önemli. Gül bahçesi. Ben dikkat ederim ama.
Adama bak, nereden gördün ya? Karga gözlü ya. Kaçacak şeyden.
Niye kaçmadı la?
Ultisi var galiba onun.
Yo attı. Aa, ultisini daha demin atmadı mı? Efektini gördüğüm gibi hissediyordum da. Draven tier'ları yok ediyor ama. Biraz daha büyüteceğim, oyunu görmeyeceksiniz ki.
20 saniye ejder var.
Just chatting açayım o zaman beni bu kadar görmek istiyorsanız.
Diana güçlü şu an ya bu eşyalarla.
<laughs>
Yani bizim bir tane shorts videosu vardı. Videoda işte Diana tank Diana ile şurada bir hareket yapmıştım.
Bitirelim ya direkt.
5 kişiye falan ulti atmıştım. Sonra Hans atladı Yasuo ile Bora'yı. Aa, ben sesim açıkmış, pardon.
Ha evet.
Ha, ben onu shorts olarak attım da madem sana söyleyeyim.
Ya, yok sıkıntı yok.
Alta şey yazmışlar. Clickbait galiba, Diana'yı tank kasmış.
<laughs>
Yani bilmiyor insanlar hala. Metası geçiyor. Gelmiş geçiyor. Hala bilmiyorlar yani.
Aa 25 aldım abi. Bu çok iyi bir şey. <laughs> Sen kaç aldın?
Bana 30 yerine bu ele 31 versin o zaman. Hemen bakıyorum.
<laughs> Yok ya.
30.
Bizim çarı sevmiyor Riot.
Let's go, let's go.
Let's go abi.